Bayanlar baylar, sevgili dostlar, YecGamersWorld kanalına yeniden tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Acer Aspire 7'nin 11 aylık kullanıcı deneyimimi, yani pardon 11, evet 11 aylık oldu. Yani bir sene aşağı yukarı yakın oldu. Geçen attığım bilgisayar önerileri yayınlarında bazı değerli takipçilerim, yani sizlerden gelen nasıl söyleyeyim, geri dönütlerde abi bize alakasız alakasız laptoplar öneriyorsun. İşte neden böyle oldu, neden şöyle oldu. Arkadaşlar ben konuyu derleyip toparlayayım. Technopat ya da diğer dergilerdeki gördüğüm, yani 4090, 4060'lı sağlam markaların laptoplarını öneriyorum. Alakasız diyorsun. Alakasızsa yayınımı izleme. Kanalımdan abonelikten çık. Beni takip etme, bakma yani. Ne tür bir şey arıyorsan git başka kanallara bak. Benim önerilerim, benim tavsiyelerim, benim kendi uzmanlık alanım, kendi bilgim, kendi tecrübelerimle söylüyorum. Sen git Clevo al, Tongfang al, keyfine bak kardeşim. Benim umurumda olmaz. Ben sana önerebildiğim en sağlam markaları öneriyorum. Dizilim alakasız olabilir ama markalar arası, yani modeller arası baktığında sağlam modeller önerdiğimi kabul etmek, yani gerçeği kabul etmek lazım. Buna çok takıldığımdan değil, bu tarz şeyleri, yani yorumları yazarken biraz daha seviyeli ve dikkatli olursak sevinirim değerli dostlarım. Hani izlemek zorunda değilsin, bakmak zorunda değilsin. Aklında bir model varsa ilerleterek geçersin, olur biter yani. Ben kendi önerilerimle, kendi bilgilerimle, kendi tecrübelerimle, sizden yaşça büyük olduğumun da altını çizerekten, güzelce bir şekilde söyleyerekten geçiyorum. Herkese sevgiler, saygılar diyorum. Konumuza geri dönelim arkadaşlar. Şimdi değerli dostlarım, Acer Aspire 7 A715 42G. Sizin şu topluluk kısmında benim özellikle sizleri çok sevdiğim takipçilerime hitaben söyleyeyim. %80'i bayılarak kullandığı laptop, %20'si yani %70 pardon %70'i %30'u AMD olmasından, işte Intel olmasından, ekran kartının ısınmasından gibi mütevellit konulardan, işte oyuncu bilgisayarımı gibi bu 11 aylık kullanıcı senaryomun deneyiminin sizlere perde arkasından anlatayım. Dostlarım bu zaten bir gaming laptop'tan iş laptop. Yani adamlar bunu her iki taraftan da yapmış. Bakın en basitinden şöyle anlatayım. Daha önceleri Windows'tan dolayı bir Pro desteklemiyor diyorduk. Pro'yu kurabilirsiniz artık ama lütfen crackli Windows kurmayın. Ben crackli Windows kurulmasından pek tavsiye etmiyorum. Hem oyunlarda düşük FPS alırsınız, hem oyun optimizasyonlarını da Kesinlikle dikey senkronizasyon kapalı da olsa iyi yapamazsınız. Bunun dışında bir önereceğim konu daha termal macun ve fan değişikliği. Arkadaşlarım, canım dostlarım, bulunduğunuz ortamlarda, inşaat alanları, ne bileyim <clears throat> ofis alanları, ev gibi alanlarda siz genellikle bu makineleri neye göre temizletebilirsiniz? Ben size şöyle anlatayım. Yani genelde işte ortamın durumuna, ortam ısısına bağlı olarak da yapabilirsiniz. Atıyorum makina mesela diyelim bir yıl oldu, sıcaklıkları 60 ve üzeri tavan ediyor. O zaman servise gönderip ya da mahalle bilgisayarına garantiyi bozup feragat edip de temizletebilirsiniz. Bu konuları ben evvelki yayınlarımda da anlattım ama yine üzerinde durmak istiyorum. Ya bu bilgisayarın aslında böyle periyodik bir bakıma da ihtiyacı yok. Yani sen şöyle NitroSense'e girdiğin zaman bir de bunun BIOS'unu 1.08 1.10'da arkadaşlar, o sizin kendi durumunuza göre bakın. Yani oyunlarda FPS alamıyorsanız örnek vereyim. Bakın benim sıcaklıklar bu şekilde takılıyor. Yani yük altında zaten olması gereken şeyler. Yani 60 ve üzeri olduğu zaman zaten bu birazcık da problem olmaya başlıyor. Zaten eliniz arkadaşlar şuraya, şu kısma koyduğunuz zaman, anormal bir sıcaklık aldığınız zaman bilin ki işte ısınmaya başlama anlamına geliyor. Oyunlarda tek kanallı RAM kullandığınız için belki düşük FPS alıyorsunuzdur. Ben RAM'i yakın zamanda taktıracağım. Şu anlık işimden dolayı vakit bulamıyorum. Sadece yayınlarımı atıp geçiyorum. Yani bir de 1 TB M.2 SSD takacağım. Bu makineye <clears throat> kusura bakmayın. Tavsiyem M.2 SSD ve RAM takılmak zorunda arkadaşlar. Yoksa makineden verim alamazsınız. Son derece düşük olur. Standart halde kullanılabilir. Zaten bunun tek bir RGB ışıklandırması vardı. BIOS'u 1.10'a güncelleyin ama şu adaptörü de takılı bir şekilde yapın. Ya bu laptop aslında çok böyle ya işte yarın bir şey olacak gibi hani kafam yani böyle sizin böyle sorun çıkartacak türden bir laptop değil arkadaşlar. O konuda başta bir anlaşalım ya. Başta bir anlaşalım çünkü bunun garantisini hani ilk aldığınızda tabii ki illa bir sorun çıkabilir, o şansınız artık. Ya teknoloji aslında bir deyim şans işte. Ürün almak, teknoloji ürün almak biraz şans işi. Ben de çok yaşadım. Aldığım ürün, bak ne diyorum. Aldığım telefonlarda ben de çok fabrikasyon hatası yaşadım. Bir şey oluyor, ekrana ölü piksel geliyor. Ne bileyim sarı lekeli geliyor. İşte ben mesela Mate 10 Lite kullandım Huawei'de. Garip garip şeyler de yaşadım yani, yaşamadım değil. Sonuç olarak günün sonucuna geldiğimiz zaman arkadaşlar, eğer bir makine aldığınız zaman, böyle bir makine aldığınız zaman, iyi bir firmadan, iyi bir alışveriş merkezinden aldığınız zaman yani sorun yoksa çok fazla şey yapmayın. 2 yılda bir temizletin ya da 1 yılda bir temizletin. Güncellemeleri yapın arkadaşlar. Update'leri, yani ben diyorum her zaman Windows update'lerin yapılması lazım.
Çünkü Windows Update'te driverlar için de onu da söyleyecektim. Şimdi bazen yanlış bir anlaşılma daha var. Bilgi kirliliği var. Windows Update'ten ve üreticinin kendi sitesinden yapılmak suretiyle driverları güncelleyin. Yani ekran kartını Nvidia'dan, AMD'ninkini AMD'nin sitesinden. Ben bunları artık link halinde atmak istemiyorum. Yani yorumlarda yazın. Kanalımdaki önceki videolara bakın. Format nasıl atılır konusuna gelecek olursak da Technopat'tan Windows 17 11'de sevgili Recep Baltaş Üstadım abime selamlar, saygılarımı iletiyorum. O da kendisi bir şekilde videoları anlatmış. Oradan da bakarak yapabilirsiniz. Ben bunların da daha önce videolarını çekmiştim. Oyunlarda arkadaşlar istenilen performansı veriyor. Gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra bu bilgisayarın kaldıramayacağı bir oyun yok. Ha ben aralardaki attığım yayınlarda neden takılıyor? Gerekli optimizasyon ayarlarını bazen yapmayı unutuyorum. Malum işten önce kafam bir milyon oluyor benim. Yapacak hani bir şey olmuyor. O anda eks geçip geçiyoruz. Ya bu laptop son tahlilde benim gerçekten hoşuma giden bir laptop arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullandığım bir laptop. Yani herkes güzel günlerde kullansın. Kazasız belasız ileriki yıllarda kullanabileceği şekilde kullanın. Velhasıl kelam biz laptop alırken her zaman ne diyoruz? Laptop markası alırken önce şikayet var kanadına bir bakın. Markaları bir araştırın. Hangi markada şu kadar şikayet mi var? Kronik sorun mu var? Ben bunları daha önce de anlattım. Egal et, ekset geç. İşte diyorsun ki MSI çok mu iyi? MSI'nin de iyi olmayan laptopları var yani. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Bunlar bir markalar. Markalar global anlamda pazara çıkardıkları ürünleri satışa çıkarmak zorundalar. Ben Acer'ın Nitro'larında da bazı kronik sorunlar olduğunu baya baya duydum. Tetikleme sorunu olduğunu. Aspire 7'lerde şunca zamandır kulağıma böyle absürde gelen bir durum duymadım. Yani alırken fabrikasyon, Windows 10 Pro kurduğumda işte ekran çatallanıyor falan filan, oyun oynayamıyorum diyen Trendyol'da vesaire gibi satıcılarda olan durumları ben duydum. Bunlara da şahit oldum. O da Windows 10 Home kurarak oluyor. Çünkü bunun kullanım kılavuzunu vesairesini inceleyin arkadaşlar. Bir üründe kullanım kılavuzu çıkmıyorsa o üründe bir sıkıntı vardır demektir. Yani bir üründe aşırı bir reklam yapılıyorsa o üründe bir sıkıntı var demektir arkadaşlar. Genel yani şey yapılan pazarlama şeylerde. Ben atıyorum Monster aldım. Yani yaşamadığım sorun kalmadı. Yani ne bileyim hani ben bunları daha önceki yayınlarımda söyledim, yine söyleyeyim. Bir ürünün iyi olması demek o ürünün asla teknik servise gitmiyor olması demektir arkadaşlar. Alan herkes teknik servise gidiyor. Ben de gittim. Ne bileyim X de gitti, Y de gitti, Z gitti. Abicim nereye kadar gideceksin teknik servise? Yani şöyle söyleyeyim. Makinen 7-8 yıllık olur. Anakartını tamir ettirirsin. 6 ayda bir yılda bir termal macunu mahalle bilgisayarını yaptırırsın, olur biter. Ama öbürsü zaman ya bir şey oluyor, bir yılda bir BIOS pili değişiyor. Bir yılda bir oluyor ekranı çatallanıyor. Bir yılda bir oluyor tetikleme, statik elektrik birikiyor ki statik elektrik diye bir kavram hiçbir zaman makinalarda olmaz. Makinalarda statik elektrik, insanda statik elektrik vardır. İnsan Bizler yani toprakta normal yürüdüğümüz zaman ayağımızda elimizde biriktirdiğimiz enerji statik elektrikleri. Bu konuya bir açıklık getireyim. Monster kullananlar bu konuda yanılıyorlar. O makinelerin kalitesiz olduğundan dolayı, markalar parçaları toplama olduğundan dolayı biri de tutmadığı için bu yüzden böyle bir hata veriyor arkadaşlar. Buna da müşteri hizmetlerine memnuniyet vermen lazım yani. Çünkü makinen bozulacak kardeşim yani. Yalan mı yani? Doğruya doğru söyleyeyim yani. Ama iyi niyet, tamam iyi niyetli olduklarını biliyorum ama bazı model mesela bazı benim çevremde kullananlar aşırı memnun. Ama onların kullandıkları Tulpar'ın bazı modelleri var. Şimdi Abra modelleri gene ben Abra modellerini beğenmiyorum yani. Bu benim kendi görüşüm. Hani markayı kötülemeden demeyeyim. Yine sevenleriniz var ama Abra'nın hiçbir modelini sevmiyorum. Ben Abra'yı kullandım, deneyimledim, olmadı yani. Memnun kalsam devam ederdim. Ama niye? Ben Lenovo IdeaPad 320'nin alışmış olduğum kendi, bu benim kullanıcı yorumum. Bu benim kendi kullanıcı yorumum ve kendi kullandığım markalar bazındaki şeyden dolayı Acer Aspire 7 tarzı bilgisayarlara alışkınım ben. Ben bunu kendimde gördüm. Ben gidip de tam gaming oyuncu laptopu kullanamam. Ha, Lenovo Legion 5 Pro'yu kullanırım abi. Lenovo Legion olayı farklı bir olaydır. Lenovo'nun teknik servisini de severim. Hem geri, ama Acer'in teknik servisi iyi değil arkadaşlar. Benim yakın çevremde depremle yaşayan bir avukat abim var. Kendisi servise yolladı. 9000 lira gibi bir meblağ istediler. Bir de taksitlendirme de yapmıyorlar. Yani şöyle söyleyeyim. Onun yaşamış olduğu problem farklı bir problemdi ama Acer'ın da benim duyduğum o, yani şey teknik servisin işleyişinin iyi olmayışı. Bu Asus'un da böyle zaten. Asus da iyi değil. Yani en azından bir markanın teknik servisi yine paralı bile onarım yapacaksa 20 günü geçirmemeli yani, bilmiyorum. Ben açıkçası hani acele bir teknik servisi işim düşmesin yani. En azından termal macun falan değişkin gidip kendi esnaf bilgisayarımı yaptırsam daha iyi olur. Yani gerek yok arkadaşlar. Hani hiç bulaşmayalım daha iyi. Zaten hani Lenovo'nun mesela teknik servisidir, HP'nin teknik servisidir, MSI'ninki de rezalettir. Ya benim duyduklarım bunlar. Gene aşağıdan saçma sapan yorumlar yazarsınız. Ya abi şöyle oldu, böyle oldu falan filan. İşte ne bileyim atıyorum o markanın işte biz fanboyuz işte. Tamam yani fanboyu öyle. O yüzden mi 7500-8000 tane günde her gün şikayet var kardeşim, yapma gözünü seveyim ya. Bir ürün alıyorsan adam akıllı kullanırsın yani. Doğruya doğru konuşuyorum yani. Eğriye doğru konuşmak lazım. Bunlar benim kendi çevremde gördüğüm ve bana da yani daha çevremde hala daha bilgisayar almak isteyip de soran insanlar da var yani. O yüzden hani mükemmel kullanıcı, mükemmel laptop kullanıyor olabilir. Her şey mükemmeldir. BIOS sistemi mükemmeldir. Ekranı mükemmeldir. Yani bu Monster kullanan da Casper'da, Asus'ta kullanan HP'de, MSI'de böyle ama OEM basan ürünler ayrıdır. Kendi firmaların global, yani Acer global bir marka. Daha önce unuttum bir marka, bir bilmem ne markasını falan koyup Acer'a dönüşüyor. Yani global marka kullanan laptoplarda sorunlar daha az olur arkadaşlar. Olur ama adaptörü değişir, bilmem ne olur yani. Bir gün basıp da tetikleme sorunu yaşamazsın yani.
Ya tetikleme sorunu tabii ki yaşarsın ama nasıl olur? 7 yıllık bir laptopun anakartında bir kondansatör ya da ne bileyim omaj değerlerinde bir sıkıntı vardı. Ha ben işte HP'yi tamir ettim. Omaj değerlerinde problem vardı. Düzeldi yani. Çalışıyor şu anda, bir sıkıntısı yok. 10 yıl, 10 yıllık bir bilgisayar yani. Eski bir bilgisayar ama segmentinin o dönemin kendine has bir güzelliği, bir tadı vardı. O döneminde kendine has bir özelliği vardı yani. Hani ben HP o yüzden bunu diyorum. En azından benim gözümde rahat yani. Hani bir de malzeme kalitesi, hani Acer Aspire 7'nin 10 üzerinden 8.5 verebilirim. 100 üzerinden bu makineye çok da abartmayayım, 80-85 verebilirim. Eksiklikleri var mı? Var ama en azından benim gözümde iyi. Teknik servis olayı zaten 10 üzerinden 3.5-4 verebilirim. Yani benim kendi değerlendirmelerim bunlar. Bu makinenin ben daha termal macunu bir sene daha kullanırım arkadaşlar. Gerekli upgrade'leri yaparım. Sıcaklar arttığından temizletirim. Yani diyeceğim şeyler bunlar dostlarım. Benim 11 aylık kullanıcı deneyimimden böyle yani. Devam ki diyoruz. Hani devam ki, başka bir sorun yok ki. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize hakim olabildiğiniz güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Aşağıdan yine yorumlarınızı yazabilirsiniz. Böyle içten samimiyetli bir şekilde anlatıyorum. Beni anlayan anlamıştır. Saygılar, selamlar arkadaşlar.